Efendim anne bebek ürünleri fuarındayız. Yanımızda Kübra Hanım var. Nasılsınız efendim?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim efendim. Teşekkür ederim. Efendim bu modeller kime ait?
Bana ait hepsi. Tamamı bizim ürünümüz.
Hı hı.
Hepsini kendimiz üretiyoruz. Kendi tasarımımız.
Hı hı.
Kendi atölyemizde, kendi işçilerimizle el işçiliği olarak üretiliyor. Hepsi özel tasarım. Biz seri ürün yapmıyoruz.
Hı hı.
Sipariş üzerine ürün alıyoruz.
Hı.
Müşterinin isteğine göre hareket ediyoruz. Böyle.
Toptan mı parakende mi?
Sadece toptan çalışıyoruz şu an.
Sadece toptan çalışıyorsunuz.
<laughs>
Peki bu ürünün özelliği nedir? Üzerinde bir desenin ismi var mı bu desenlerin?
Brokar kumaş diyebiliriz.
Hı hı.
Yani tül üzerinde brokar kumaş bu.
Hı hı.
Bunlar mat saten. Düğmeler zaten yine el işçiliği hepsi.
Hı hı.
Alttan yine tülle kabartıyoruz.
Hı.
Bir saten astar, aynı zamanda da iç astarları %100 pamuklu. O da çocukta terletmesine falan engel oluyor. Hiçbir şekilde terletmez. Atletsiz falan da kullanabilirler. Bizim ürünümüzün iç astarı